Sevgili arkadaşlarım, Özgülü Günler kanalıma hoş geldiniz. Bugün elma dolgulu rulo kek yapacağız. Yapımı o kadar kolay ve lezzetli ki buyurun tarife geçelim. 4 tane elmayı güzelce soyuyoruz. Daha sonra güzelce rendeliyorum. Elmaların hepsini rendeledim. Şöyle güzelce sıyırıyorum en sonunda rendemi ve daha sonra ocağa alıyorum. Orta ateşte elmalar şekerini suyunu salıp güzelce çekene kadar pişiriyorum. Bu arada 3 yemek kaşığı kadar da toz şekeri ilave ediyorum. Güzelce karıştırarak kavuruyorum suyunu çekene kadar. Elmalar artık suyunu saldı ve çekmeye başladı. Hafiften böyle suyu kaldığı zaman üzerine bir tatlı kaşığı kadar tarçın, biraz da ben fındık içi kullandım. Siz ceviz içi, fındık içi veyahut da kullanabilirsiniz. Şöyle yarım çay bardağı kadar da veyahut da damak zevkinize göre arttırabilirsiniz ölçüleri. Güzelce iki hepsi birlikte kavuruyorum ve artık elmalar suyunu çekmesini sağlıyorum, bekliyorum. O sırada tepsimize yağlı kağıt seriyorum. Kavurmuş olduğum elma içlerimi de yağlı kağıdın üzerine ince bir tabaka olacak şekilde yayıyorum. Elmalar az gözükebilir, ince olabilir veyahut da hani gözünüze böyle yetmemiş gibi olabilir. Gelmesin gözünüze o şekilde. Elmalar gayet de yeterli. Bu şekilde ince bir tabaka halinde yaydım. Ve yaptığım kek harcını güzelce içerisine döküyorum üzerine. Bildiğimiz kek harcı bu. Hiçbir fark yok. 3 yumurta, 1 su bardağı şeker. Şeker ölçüsünü biraz azaltabilirsiniz. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağından az bir şey yağ, 1 su bardağı yarısı süt, yarısı su olacak şekilde aldığı kadar un, bir paket kabartma tozu. Güzelce elma harcımızın üzerine yayıyoruz ve tepsiyi mutlaka 3-4 kere tezgaha vurun. Harç iyice her yere eşit bir şekilde yayıldığından emin olun. Fırında 180 derecelik 170-180 derecelik fırında pişiriyoruz. Kürdan testiyle kekinizin pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Fırından çıkarttıktan sonra yağlı kağıdı tepsiden ayırıyoruz güzelce. En son tepsi ile birlikte ters çeviriyorum. Başka bir tepsinin tabanını kullanaraktan kekimizi ters çeviriyorum.
Ki rulo yaptığımız o kek harcı üstte kalsın diye. Burada ben ufak çaplı bir hata yaptım. Size şimdiden söyleyeyim, yapmayın. Bu tepsi nemlenmişti. Orayı sildim. Hatam bu değil tabii ki de. En son şu anda buraya yağlı kağıt sermem gerekiyordu ki rulo yaparken kolaylık olsun diye. Ama ben yağlı kağıt sermeyi unutmuştum. Şimdi elmalarımızın üzerindeki yağlı kağıdı kaldırıyorum. Ve dediğim gibi yağlı kağıt sermediğim için keki rulo yaparken birazcık zorladı beni. Siz yağlı kağıt sererseniz altına daha rahat katlayacaksınız. Güzelce sıcakken soğumasını beklemeyin asla. Sıcakken rulo yapın. Sıcakken rulo yapmanızın sebebi kek katlanırken çatlamaması için. Sıcakken rulo yapın ki kekimiz daha güzel, daha küp dursun ve katlanırken kırılmasın. Bu şekilde sıkı sıkı sardım ve sardıktan sonra soğumasını bekliyorum. Asla kekin rulo kısmını açmıyorum. Şimdi soğuttum. Şöyle 3-4 saat geçti. Soğuttum keki ve açtım. Üzerine pudra şekeriyle süsleyeceğim. Size küçük bir tavsiye. Lütfen servis esnasında pudra şekerini dökün. Çünkü pudra şekeri bekledikçe eriyor. Servis zamanında yaparsanız hoş bir görüntü de olur. İçini görüyor musunuz? Ne kadar güzel duruyor. Yumuşacık, içi dolgulu. Fındıkların görünüşü, tadı o kadar lezzetli oldu ki gerçekten denemenizi de tavsiye ederim. Yapımı da o kadar kolay. Hiç zorlayıcı bir şey yok. Ben çekim için pudra şekerini döktüm. Ama size tavsiyem dediğim gibi servis esnasında pudra şekeri dökmeniz. Çünkü akşama kadar o pudra şekeri erimişti artık. Üzeri yaş ıslak gibi duruyordu. Şu kekimin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten keşke size buradan bir dilim verebilsem. O kadar lezzetli ve harika oldu ki. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Buraya kadar izlediyseniz de bir beğeninizi alırım. Hoşça kalın.